Herkese selam. Tekrardan yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biz bugün akşam yemeğine gideceğiz Mavi Bahçe'ye. Oradan da e, sinemaya gidelim dedik. Sinemanın adı da arkadaşlar Kuru Otlar Üstüne. Yeni çıkmış bu bir film bu. Hatta Merve Dizdar'ın oynadığı bir film. Dram, üç saat on yedi dakika bir film. Yani çok merak ettiğim bir filmdi. Bakalım e, nasıl olacak. Onu seyretmeye gideceğiz. İlk önce bir yemek yiyelim. Sonra sinemaya girelim arkadaşlar. Yine size oralarda video çekerim. Şu anlık görüşmek üzere. Arkadaşlar biz dışarı çıktık. Tramvaya doğru yürüyoruz. Ee, bu şekilde oldu kombinimiz. Şu an burada gözükmüyor ama kapak fotoğrafına koyduğumda görünür. Düz bir elbise giydim. Öyle. Zafer de burada.
Selam arkadaşlar.
Çok acıktık biz bu arada. Geç kaldık biraz karar vermeye. Biletleri falan aldık. Oraya şimdi gidiyoruz. Seni de çekelim bir.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Şu an işte biz tramvay bekliyoruz. Tramvaydan sonra direktman Mavi Bahçe, Mavi Bahçe'den yemek yiyip sinemaya girmeyi düşünüyoruz.
Yemek yiyip ne yiyelim? Ne yiyelim zaten?
Onu orada kararlaştırırız olmalı.
Ama hemen karar kararlaştırmamız gerekiyor.
Tamam, orada bakarız ya.
Tamam.
Oraya bir gelelim. Sanırım tramvay da geldi.
Tamamdır. Biz yemek bölümüne geldik arkadaşlar. Ee, yemeklerimizi söyledik. İskender kebap yiyeceğiz bugün. İskender döner yiyeceğiz bugün. Bursa e, kebap evine geldik Mavibahçe'de. Ödüllüymüş burası. Öyle bir tadalım dedik. Daha önce gelmemiştik. İskender seviyoruz çünkü. Yemeklerimizi böyle bekliyoruz bu şekilde. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Bu şekilde. Deneyimleyeceğiz. İnşallah güzeldir.
İnşallah.
Arkadaşlar biz çıktık filmden. Saat on iki. üç saat on yedi dakika sürdüğü için <laughs> bu saatlere kaldık.
Kesinlikle ve kesinlikle. Kesinlikle ve kesinlikle. Hani belki uzaktayım diye duyulmamıştır. Kesinlikle ve kesinlikle üç saatlik bir film.
Ne üç saatte? üç saat, üç buçuk saatte.
Neyse.
Yönetmen süper ama yani konu yoktu. Konuyu çok uzatmışlar. Şaşırdım yani.
Şimdi işte evin yolunu tutuyoruz. Ee, tramvaya binip eve gideceğiz. O şekilde Mavi Bahçe'de zaten kapandı. on gibi falan kapanıyor buradaki yerler. En geç on bir falan işte. Hani yerine göre değişiyor. Kafesine göre. Öyle. Şu an buralar bomboş. Kimse yok. Mavi Bahçe'nin orada. Sadece duraktaki insanlar falan var. Öyle yani. Filmin ismi Kuru Otlar Üstüne.
Aman aman aman. Bir daha bana bu ismi söyleme. Bir daha kesinlikle o ismi söyleme bana.
Ya kültürel farkları falan anlatmışlar. Dini inançları. O tarz. Ama yani ilerlemiyor, sürüklemiyor film. O öyle anlatayım size. Merak ettirmez yani. İkinci defa izleyin deseniz izlemem. Evet.
Bu filme ve sana şöyle söyleyeyim. Bu filme on üzerinden olmak şartıyla kaç verirdin?
Kaç mı veriyorsun diyeceksin? Altı.
Ben sadece görüntü, yani görüntüden kastımsa portre, hani böyle çekimler falan filan olmuş. Ve e, bazı, yani sesi geçiyorum. Ses berbat ötesiydi.
Gerçekten çok kötüydü.
Ee, nasıl anlatayım? Bazı böyle efektler falan filan güzeldi. Ondan dolayı dört veriyorum.
Ben altı veriyorum. Ee, ikisi emek. Emeğinden dolayı iki. İkisi hani bir konu vardı, tamam. Bir konusu olduğu için. Merve Dizdar olduğu için hani bir puan ona verebilirim. dört beş yapıyor. Bir puanla neye versem yönetmen. Yönetmen güzel yapmış. Ama onun haricinde verebileceği bir puan yok.
Benimse şöyle bir şey. iki puan direktman yönetmene, birer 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 olan olmak üzere de bir çekim, işte dediğim gibi portre olan çekimler ve e, Lizba'nın şeyi, aynen Lizba'nın direktman oyunculuğu, ama öyle çok ağam şahım bir oyunculuk değil.
Evet. Merve Dizdar.
En iyi oyunculuğu sergileyen kişi olduğu için.
Bir de şöyle bir şey diyeyim. Cannes e, Film Festivali'nde Merve Dizdar biliyorsunuz ki bu sene ödül aldı. Bu film üzerinden ödül almış. Yani çok fazla bir rolü yoktu yani Merve Dizdar'ın, öyle söyleyeyim. Pek beğenmedik yani. İzleyince zaten anlayacaksınız eğer izleme şansınız olanlar varsa. Öyle.
Tavsiye etmiyorum ben.
Yemeği nasıl buldun peki bugün? Yemeği nasıl buldun? Akşam yemeğini.
Yemeği, yemeği ise onun üzerinden gene söylüyorum.
sekiz.
Ben de on üzerinden yedi veriyorum. Güzeldi ama biraz sosu böyle çok yoğundu.
Ama o yöresel fark olduğu için.
Çok yoğundu. Pek tat alamadım. Soğuk geldi biraz. Sıcak gelmemişti. Öyle onun haricinde güzeldi yani. <laughs> Yenilebilir. Yarın tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bizim bugünlük bu kadardı aktivitemiz. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar ben yemeğimi başladım. Ispanak yemeği yapıyorum bugün Zafer'e. Kendime makarna yapacağım. Sevmiyorum çünkü ıspanak yemeğini. Sadece böreklerle falan seviyorum. O onu çok seviyor. Yemeği. İlk önce ıspanakları ayırarak, ıspanakları yaparak, ıspanakları doğrayarak başlıyorum. Biliyorsunuz ıspanak bayağı yıkanması gereken bir sebze. Çok iyi yıkamanız gerekiyor. Yoksa içinden kumlar falan çıkıyor arkadaşlar. En az bir dört beş defa yaparsanız iyi olur bu işi. Yıkama işini. Ben yıkayacağım şimdi. Ondan sonra yemek aşamasını yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Sizlere de bir yemek önerisi olmuş olur hem. Çünkü her gün insan ne yemek yapacağını da şaşırıyor artık. <laughs> Hem yemek yemeyi seviyoruz hem de yemek yapmasından rahatsız oluyoruz. <laughs> Her gün her gün tabii insan, hani yemeğin adı konsa sıkıntı değil ama insan ne yemeği yapacağını şaşırdığı zaman o zaman strese giriyoruz. Yoksa sıkıntı yok. Yapılır. Öyle. Ben o zaman yıkamaya başlayayım arkadaşlar. Bunu sirkeli su koyun arkadaşlar. Benim sirkem yoktu şu an. Sirkeli su koyarsanız daha iyi olur. Normalde hep sirkeli su koyarım ben. Ama şu an elimde yok. Turşu falan yaptım ya biliyorsunuz, onlardan bitti. Tekrardan turşu yapacağım. O zaman alırsam bu sefer beş kilo falan almayı düşünüyorum. Çünkü yapıyorum. Hem de hani sebzeleri falan yıkarken iyi oluyor arkadaşlar. Evde bulunması gereken temizliğe de koyuyorum ben. Hani koyanları zaten vardır mutlaka. Sirkeyle her yapılan her şey çok güzel oluyor.
Tam bitti. Merhabalar arkadaşlar. Ben yemeğimi yapmaya başladım. Kıyma koyuyorum ilk içine, kavuruyorum güzelce. Birazcık da zeytinyağı. Bunlar kavruldu. Ben size çekmeden önce attım kıymayı. Daha doğrusu kamerayı başlatmadan önce ben kıymayı kavurmaya başlamıştım. Kavruldu onlar çok güzel bir şekilde. Şimdi yıkamış olduğum ıspanakları koyuyorum. Bunlar böyle yarım saat kendi halleriyle pişecekler. Bunu direkt ben böyle kapağını kapatıyorum arkadaşlar şimdi. Ispanak birazcık şey olsun, sönsün. Kendi kendine birazcık pişsin. Ölsünler. Ben bunu sonra tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra hepsini birlikte kavrulup kendi haline pişmesini bırak pişmesini bırakacağım. Kendi hallerine pişecekler. Birazdan da kendi yemeğimi yapmaya başlayacağım. Onu belki size çekmem çünkü makarna yemeği, düz bir makarna. Öyle. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz. Bir bulaşık makinesi çalıştırdım. Bunlar da elimdeydi. Yani akşam yemek falan yedik. Onların artıklarıydı. Bulaşıklarıydı. Onları şimdi elimde yıkayacağım. O şekilde. Biz bugün sporumuza gittik geldik. Şu an e, eve gel geldik. Saat on buçuk. Öyle size buradan bir açılış yapmak istedim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz, nasıl geçiyor günleriniz? Beni soracak olursanız ben her zamanki gibi normal, iyi, iyiyim yani Allah'a şükür. Öyle.
Biz en son işte videoda gö- gösterdiğim gibi göreceğiniz üzere sinemaya gittik. Birazcık yemek falan yedik. Onun haricinde spontaneydi yine her zamanki gibi. Rutin hayat yani her zaman olduğu gibi. O şekilde geçiyor günler. Şükür iyiyiz şu anlık. Sizler nasılsınız? Keyifler nasıl gidiyor? Umarım her şey iyidir. Bugün de geçen haftaki Yalı Çapkını'nı izleyememiştik. Zafer'le birlikte onu izleyeceğiz inşallah. Yarın çünkü Cuma. Yarın da Kızılcık Şerbeti'ni izleyip ondan sonra Yalı Çapkını'nı izliyoruz biz. İlk yani Yalı Çapkını'nı seyretmiş oluyoruz. Siz hangilerini izliyorsunuz yoruma yazarsanız ben de sizlerin ne izlemiş olduğunuzu bilirim. Yorumlarda buluşalım o zaman arkadaşlar. Şimdi o zaman ben durulamaya geçeyim. O zaman bugünlük videoyu burada kapatayım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok memnun oluruz. Instagram'dan da takip ederseniz ayrıca çok memnun oluruz. Bugünlük bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.